Değerli Uğur Elektronik ailesi, Antep'te e, Arif abimizin yanındayız.
Arif.
E, Arif abim Golden Warrior cihaz almış fakat kullanımda yaşadığı e, ufak tefek sıkıntılardan dolayı bize ulaştı. E, ben de paylaştığı lokasyona geldim. Kendisine burada Golden Warrior'un eğitimlerini nasıl kullanması gerektiğinin eğitimlerini vereceğim. E, yine Uğur Elektronik ailesinden kendisi de. E, şimdi eğitimlerimize başlayalım Arif abi.
Başlayalım efendim.
Şimdi e, cihazımız elli santim yukarıda. Evet. Arka power tuşundan açıyoruz.
Açtık.
Evet. Şuradaki barımız dolana kadar bekliyoruz.
Evet.
Buradaki barımız dolduktan sonra toprak ayarıyla gelecek önümüze. Toprak ayarı geldi. Şimdi toprağı on santim ya da dört parmak indiriyoruz.
Tamam.
Ne yaptı? Aşağı kırılma varsa artı tuşuna dört beş defa basıyoruz. Tekrar kaldırıyoruz. Reset atıyoruz. Tekrar toprağı on santim yaklaştırıyoruz. Aşağı kırılmamız devam ediyor.
Evet.
dört beş defa daha basalım. Evet. Tekrar kaldıralım. Reset atalım. Tekrar toprağa indirelim. Ne yaptık? Kırılmamız üstte. O zaman ne yapıyoruz?
Evet.
Eksi tuşuna basıyoruz.
Eksi.
Basalım eksi tuşuna. iki üç defa. Tamam. Kaldırdık.
Aldık.
Reset attık.
Resetledik.
Tekrar toprağa indirdik. on santim. Kırılmamız azaldı. Bekleyelim şimdi. Çizgimiz düze düştü.
Tamam.
Sonra kontrolünü sağlıyoruz. Bakıyoruz. Çizgimizde herhangi bir kırılma var mı? Var, ufak tefek.
Afak var.
Yani o zaman ne yapıyoruz? Bir tek artı yapıyoruz. Tekrar yukarı kaldırıp reset atıyoruz. Tekrar toprağa indiriyoruz. Kırılmamız üstte. Bir tık eksi yapın. Tekrar reset atın.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Tekrar toprağa indirelim. Şimdi ne yaptı? Çizgimiz düze düşecek. Dize düştü.
Evet.
Şimdi kontrolünü sağlıyoruz. Gene ufak kırılmamız var. Ya bu bölge e, minerallidir ya da zeminde ufak bir metale denk gelmişizdir.
Evet.
Burada yapacağımız işlem, yukarı ok tuşuna basalım.
Bastık.
Evet. Bir kademe aşağı alalım.
Bir kademe aşağı aldım.
Tamam. Okey diyelim.
Okey.
Tamam. Şimdi tekrar toprak ayarımıza geçelim. İndirdik toprağı. Çizgimiz düz. Zaten e, ana ayarları yaptık. İnce ayarlardayız.
Evet.
Kontrolünü sağlıyoruz. Herhangi bir kırılma var mı bakıyoruz. Genel bir kırılma yok. Ufak tefek oluyor. Artı tuşuna bir tık basın yerdeyken. Evet. Kaldırın, reset atın. Tekrar toprağa indirelim. Çizgimiz düz mü?
Evet.
Kontrol edin. Oynama var mı herhangi bir şey çizgimizde?
Yok.
Herhangi bir oynama yok. Değil mi?
Şu anda yok abi.
Evet. Toprak ayarımızı net bir şekilde tutmuştur.
Evet.
Şimdi OK tuşuna basalım.
Genel aramaya geçelim.
Bastı.
Şimdi burada ne, ne izah etmiştim ben?
Tamam şimdi.
Durum şu. Eğer toprak ayarınız tutmuyorsa aşağıda bir metale denk gelmişsinizdir.
Evet.
Daha temiz bir bölgeye geçeceksiniz.
Anladım.
Eğer toprak ayarınız yine tutmuyorsa yoğun mineral bölgesinde ya da iletken bir bölgedesinizdir. Toprak ayarımızı bir e, derinlik ayarımızı bir kademe kısıyoruz.
Evet.
Ondan sonra aynı işlemleri tekrarlayıp bu çizgiyi düz hale getiriyoruz.
Tamam.
Tekrar kontrolünü sağlıyoruz. Çizgide herhangi bir kırılma yoksa genel aramaya geçip aramamızı yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi e, genel aramada, yani burada e, ekran düz olarak gidiyor. Yani bu geniş ekranı görüyorsanız düzdür.
Evet. Evet.
Yani genel aramadır. Şuradaki barlar metal barları, buradaki barlar boşluk ve mineral barıdır.
Tamam.
Metale denk geldiği zaman buradaki barlar hareket edecek ve osiloskop çizgisi yukarı doğru kırılacak.
Evet.
Boşluğa denk geldiğiniz zaman buradaki barlar kalkacak, osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılacak.
Ha.
Tamam.
Tamam.
Şimdi süpürme hareketiyle ilk önce bir metal tespiti yapalım. Şimdi şurada metallerimiz var. Kendi koyduğumuz.
Evet.
Evet, yavaş. Daha sakin. Evet, daha sakin. Yani tek para cihazları gibi sert sallamıyoruz. Yavaş.
<laughs>
Ha, evet, orada bir metal tespiti yaptık.
Burada bir metal tespiti var.
Tabii çektik kenara.
Bar yukarı çıktı.
Evet, reset attık.
Tamam.
Tekrar metalin üzerine gelelim. Bakın ne yaptı? Buradaki barlar yüzde yüzlere çıktı ve üstteki osiloskop yukarı doğru kırıldı.
Evet.
Anlıyoruz ki bir metal. Çektik kenara, reset attık.
Tamam.
Ondan sonra ayrıma geçelim. Şimdi sağdaki barlarımız metal, soldaki bar, e, soldaki barlarımız neydi? Boşluk ya da mineraldi.
Boşluktu. Evet.
Şimdi e, tekrar kontrol sağlayalım. Aşağıdaki metal neymiş? Ne diyor?
Kıymetsiz çelik.
Kıymetsiz. Ne yazıyorsa onu söyle ekranda.
Kıymetsiz çelik.
Kıymetsiz altın çelik. Yani çift sinyal alıyorsanız neydi?
Çift sinyal alırsak alttaki güncel metal.
Güncel metaldi. Aynen. Orada da bir güncel metalimiz var. Genel aramada orayı da bir tespit edin. Genel aramada orayı tespit edin.
Ha, pardon.
Bütün arama, aramalarımızı genel aramada yapıyoruz. İlk önce metali tespit ediyoruz. İndirin bobini. Bobin yirmi santim aşağı, on, on santim aşağıda. Evet. Bir metal tespit ettiniz. Reset attınız.
Metal tespit ettik.
Bir daha kontrol edin.
Reset.
Evet.
Metal dedi.
Tamam. Ayrıma geçin. Bakalım o metal neymiş.
Ayrımda neymiş?
Bobini indirin. Ne diyor?
Kıymetsiz.
Kıymetsiz. Tamam, sizi şöyle alayım. Şimdi bobini sallarken çok yukarıdan sallarsanız ne olur?
Görmez.
Görür fakat derinlik kaybedersiniz.
Anladım.
Anladın mı? O yüzden on santim diyoruz. Yani arama yüksekliğimiz bu. on santim burada.
Anladım.
Peki bobini tamamen toprağa yapıştırırsanız ne olur?
Ayarı bozuluyor. Toprak ayarı bozuluyor.
Parazite düşer. Toprağın manyetik alanına sokarsınız. O yüzden arama yüksekliğiniz on santim yukarıda olacak.
Anladım. on.
Bunu standart.
on.
Arazide de aynı şekilde gezerken bu şekilde gezmeyin. Bu şekilde arama yapmayın.
Anladım.
on santim mesafede arama yapacaksınız.
on santimde.
Tamam.
Tamam.
Evet. Şimdi buradaki metalleri tespit ettik.
Evet.
Ee, ana menüleri zaten birçoğunu ben size gösterdim, anlattım. Doğru mu?
Evet.
İşte bakalım hassasiyet.
Hassasiyet.
Bunu nerede kullanıyorduk?
Bunu nerede kullanıyorduk? Ee, şeylerde mi?
Arazide gezmeye başladınız.
Aracı.
Yoğun mineralli bölge, cihaz fazla parazit alıyor.
Evet.
Eğer fazla parazit alıyorsa o zaman hassasiyeti birkaç kademe kısıyoruz.
Şöyle.
Tek tek kısarak gidiyoruz. Ne zaman ki o parazit kesilene kadar.
Anladım. Şöyle ki.
Tamam.
Evet.
Evet.
Tamam.
Şimdi e, diğer menüye gelin. Bakalım, gezelim. Burada ne? Derinlik.
Derinlik.
Derinlik zaten ilk açılışta dörtte açılacak bunda.
Evet.
Hassasiyetiniz de gene aynı şekilde açılacak. E, standart açılacak. E, tekrar menüde şöyle bir gezelim.
Evet.
Bakıyoruz.
Ekran ayarı.
Hassasiyet, ekran ayarları, ses falan. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bunda bir de çöplük modumuz var.
Çöplük modu.
Tabi. Bu nedir? Değersiz metalleri görme.
Evet.
Buna sadece ayrımdayken ulaşabilirsiniz. Bakın şimdi çöplük modu geldi. Şimdi genel aramaya geldim. Genel aramadayım. Şimdi menüyü arıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Menüyü arıyorum. Bakın çöplük modu yok.
Yoktur.
Çıkmıyor karşıma.
Evet.
Dolayısıyla buna sadece ayrımdayken ulaşabilirsiniz. Ayrımdayken diyorsun, e, ayrıma geldikten sonra çöplük modu karşınıza geldiği zaman, tamam mı?
Genel. Tamam.
Şöyle ayrım alayım. Genel aramadayız çünkü. Şimdi çöplük modunu aktif hale getireceğim. Geldi. Artıyla aktif hale getirdim. Çöplük modum açık. Şimdi genel aramada metalleri görecek. Sadece bu ayrımdayken bu işlemi yapacak. Şuradaki metale bakalım. E, ayrıma gelin. Evet. Şimdi geçelim üzerinden. Resetleyin. Cihaz bir görüyor, bir görmüyor.
Evet.
Bir görüyor, bir görmüyor. O zaman anlıyoruz ki aşağıdaki gene güncel metal. Çöplük modunuz açıkken.
Evet.
Yani direkt altın veya kıymetli yazması değil. Her zaman aynı şeyi orada görmesi gerekiyor.
Aynen öyle.
Anladınız mı? Çöplük modu da bu şekilde. Çöplük modunu bir e, pasif hale getirir misiniz?
Şöyle geçeceğiz.
Hayır, ayrımdayken sadece çöplük menüde görebilirsin.
Ayrımdayken ben de görecektik.
Evet.
Evet. Çöplük modu açık. Bundan kapadık.
Eksiğiyle kapatıyorsunuz. Evet.
Eksiyle kapadık. Tamam.
Evet. Tamam, okey, okey diyorsunuz.
Heh.
Şu an çöplük modunuz iptal oldu.
Kapandı.
Şu an ayrımdasınız. Bak burada da bir çarpı gözüküyor zaten.
Evet.
Şimdi genel aramadayız.
Ne demiştik? Sol barlarımız, yani soldakiler boşluk ve minerali gösterir.
Boşluk. Evet. Evet.
Şimdi boşluk bir yapıya geldiğiniz zaman ortadaki osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılacak. Burada bir derinlik oluşacak. O zaman siz anlayacaksınız ki ya bir mineral yapıya geldiniz ya da boşluk.
Evet.
Ekranda bu sefer boşluk yazısını yakacak. Ayrıma geldiğiniz zaman. Şurada boşluk yazısı gözükecek.
Heh.
Siz de burada yapacağınız işlem nedir? Boşluk aldığınız noktanın ilk başlangıç noktasını çizersiniz. Boşluğun bittiği noktayı çizersiniz. Bunları hep resetleyerek yapıyoruz.
Resetleyelim.
Ondan sonra enine bakıyoruz. Yani buradan başlıyoruz. Boşluk buradan başlıyorsa reset atıyoruz. Tekrar boşluğunu kontrol edip çıkıyoruz. Reset atıp tekrar giriyoruz. Bu alanı çiziyoruz boşluğunu.
Evet.
Düzenli mi değil mi? Artık o sizin e, bakmanızla, tecrübenizle alakalı bir durum.
Tecrübe.
E, buradaki yapacağınız işlem nedir? Eğer sol taraftaki şu barlar çok yüksek tavan yapmışsa boşluk yüzeye yakındır.
Heh.
Eğer buradaki barlar düşükse, sol taraftaki barlar düşükse boşluk derindedir.
Derin.
Buradan onu anlayacaksınız. Şimdi ben size bir özelliğini daha göstereceğim. Burada metalin derinliğini bulma.
Metal derinliği.
Tabi bunu osiloskop çizgisinden ve barlardan bularak göstereceğim ilk. Bir de cihaza, bir cihaza soracağız derinliğini.
Evet.
Onu da şöyle yapacağız. Gelin, genel aramaya gelin. İlk önce e, buyurun şuradaki metale. Evet. Şimdi bakın. Burada bir metal varsa on santim demiştik değil mi?
Heh, on santim.
İndirdik. Şöyle kısa bir atlama yaptı.
Heh.
Anladık ki bak barlar full yüzde yüz, doğru mu?
Çok full. Evet.
Burada bir atlama yapıyor ve kısa bir atlama yapıyor, geçiyor cihaz. O zaman anlıyoruz ki aşağıda küçük bir metal var.
Evet.
Ve yüzeye yakın barlar, çünkü sağ barlarımız tabi tavan yapmış.
Çok fazla kalın. Evet.
Burada ya yapacağımız işlem nedir? Bakın görüyor musunuz? Kısa atladı geçti. Kısa atladı geçti. Ve barlar yüzde yüz oldu.
Evet. Do, tavan yaptı bak.
Tabi şimdi şöyle bakıyoruz. Bakın. Birkaç bar yandı. Basın resete.
Resetledik.
Bakın. Full yapmıyor. iki üç barın yanıyor.
Evet.
O zaman anlıyorum ki aşağıda yaklaşık kırk elli santimlerde e, küçük bir metalim var.
Evet.
Ve osiloskop çizgim kısa bir atlama yapıyor. Aşağıda büyük bir metal olsaydı ve yüzeyde olsaydı ne yapacaktı? Aşağıda şu şekilde uzun bir kırılma olacak. Sinyaliniz normal süpürme hızında yapmıyoruz şu an.
He.
E, sinyaliniz uzun olacaktı. Yani sinyaliniz, örnek veriyorum, buradan başlayıp ta oralarda bitecekti. O zaman anlayacaktınız ki barlarda tavan yapmışsa aşağıda büyük ve yüzeyde bir metal var.
Evet.
Bunu şimdi cihaza soralım derinliğini.
Tamam.
Şimdi e, reset attık.
Resetledim. Resetledim.
İlk sinyal aldığımız noktayı çiziyoruz ayağımızla. İçeriden. Her zaman bobinin içerisinde, yani çektiğimiz noktayı alıyoruz. Şimdi geldik. Buradan tekrar ilk sinyal aldığımız noktayı, bakın ilk, ilk sinyal aldığımız nokta.
İlk sinyal aldım.
Tabii şuradan bir sinyal alın.
Şöyle yapalım. Reset atın ki indirin bobinizi. Evet. Evet. İlk, ikinci sinyal aldığımız noktayı da çiziyoruz.
Şurası.
Tabi. Öbür tarafı çizmiştik zaten. Doğru mu?
Evet.
Şimdi geçin öbür açıdan. Öbür açıdan.
Bu tarafa geçeceğiz.
Tabi evet. Hayır. Şurayı alacaksınız. Şöyle gelin.
Heh.
Bakın şöyle. Hayır şöyle. Şöyle gelin. Buraya bir kare oluşturacağız ya da dikdörtgen. İlk sinyali, yine ilk sinyal aldığımız noktayı çizdik. Sonra bu taraftan yaklaştırın bobini. Geçmenize gerek yok. Oradan alabilirsiniz.
Şöyle üstünden gelsek olur.
Ha, üstünden geçir. Evet. Şimdi gelin. Evet. En son sinyal aldığımız noktayı da çizdik. Doğru mu?
Evet.
Burada yaklaşık ona on bir alan oluştu. Şöyle buyurun. Şimdi burada yapacağınız işlem sinyalin en güçlü nokta, en şiddetli olduğu noktayı bulun bana. Barlardan en güçlü olduğu noktayı bulalım. Gezdiriyorum bobinimi. Bakıyorum ki evet en güçlü buradaymış.
Evet.
Barı takip ettim. Hiç e, bobinimizin sinyalini kaybetmeden üzerinden çekmiyoruz. Kesinlikle çekmiyoruz. Yukarı ok tuşuna basılı tutun. Basılı tutun. Ne yaptı? Bir değerlendirme geldi önümüze. on, yirmiye on, otuz on. Bizim aşağıdaki ölçümüz neydi?
on saat.
ona ondu.
on on.
Okeyleyin. Aşağıda dedi ki otuz santimde bir metal var dedi.
Hmm.
Anladınız mı? Bu şekilde metalin derinlik ölçüsünü de bu şekilde alıyoruz.
Evet.
Evet. Şimdi gelelim şuraya. Vereceğim diğer detaylara. Eğer e, efendim
Bayağı bir, bayağı bir e, özelliği çokmuş.
özelliği çokmuş ve, ve güzel özellikler.
Özelliği çok e, çok da güzel bir makineymiş de işte bizim bunu belirlememiz biraz e, zaman isteyecek yani.
<laughs> Yani evet.
He.
Bunu sahada çıkıp tecrübelerini yapacaksınız, tecrübe edeceksiniz.
Yani.
Cihazın artık bir bütün haline geldiğiniz zaman inanın kullanımı çok kolay bir cihaz.
Evet.
Diğer, diğer cihazlar gibi karışık değildir.
Yo, güzelmiş yani.
He, yani menüleri falan çok basittir bu cihazın.
He.
Yani şimdi biz sen, sizden ricam şu olacak. Bir alanda bir metal tespitini birkaç defa yapın, özellikle derinlerde. Derinde olduğunu düşündüğünüz metali.
Evet.
Orayı açtıktan sonra, metali çıkartmak için açtıktan sonra o açtığınız çukur küçük oluyor. O çukurun içerisine bobini sokmayın. O çukurun içerisine bobini sokarsanız e, bobin algılamayacak aşağıdaki metali. Yine illaki kontrol etmeniz gerekiyorsa, etmek istiyorsanız yine üst tarafından bobini geçirin. O zaten orayı siz açmadan önce zaten görüyordu, gene görecek.
Evet.
Şayet oradaki metal çıktıysa e, sinyal kesilecek. Bu sefer attığınız toprağa bakacaksınız.
Hı.
Anladın mı?
Anladım.
Yani illa da bir çukur açıp da içinde kontrol sağlayacaksanız o çukur büyük, içerisinde toprak ayarı yapabileceğiniz büyüklükte olacak. Maksimum, e, minimum iki metre.
Oo.
Eninde olacak. Ki orada bir sinyal birikmesi olmasın. Bobininizi taşlara, kayalara çarpmaktan imtina edin. Sebebi her çarptığınızda bobin farklı bir sinyal algılayacak ve size bir sesli uyarı olarak bildirecek. Siz onu metal zannedeceksiniz.
Evet.
O yüzden arazide gezerken mümkün mertebe taşa kayaya çarpmadan gezeceksiniz.
Anladım. Bizim bu tarafta da o şeyler işte olan yerler de zaten çok taşlı kayalı.
Evet. O zaman yavaş sakin. Bu cihazlar bakın bunlar dinamik cihaz değil. Bunlar statik cihaz.
Evet.
Dinamik cihazlar tek para cihazlardır. Onları da hızlı sallamazsanız aşağıdaki metali zayıf görür.
Evet.
Bunlarda da tam tersi. Hızlı salladığınız zaman metalini zor görür.
Bunlar yavaş sakin.
Bunlar tabi bunlardan yavaş ve sakin gezeceksiniz. Tek para cihazı gibi değil. Çünkü bu derinlerde bir şey arıyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla bu cihaza nazik ve kibar davranacaksınız. Salınımlarınız gayet rahat olacak. Ama dediğim gibi siz en çok şeyi kaçırıyorsunuz. E, bobini çok yüksekte tutuyorsunuz.
He.
Derinlik kaybediyorsunuz. Dolayısıyla bobini standart on santim yere yakın tutun. on santim.
on santim yere yakın tutacağız. Bir de ayağımızdaki ayakkabıyı demir giymeyeceğiz.
Tabii kesinlikle. Şu an ayağınızda bot var.
He.
Şöyle bir tecrübe yapalım. Ee, şu an neredesiniz?
Buyur abi.
Yok, sizde, sizde dursun cihaz. Reset atın. Şöyle gezerken ayağınızı bobinin altına doğru atar mısınız? Bakın yaşanan olaylardan bir tanesini şey yapın.
Bir de attık.
Reset attım. Evet. Ayağınızı getirin. Bakın cihaz sinyal veriyor. Bazen kullanıcı şunu yapıyor. Aynen şu hareketi yapıyor. Arama yaparken, süpürme yaparken şöyle yapıyor. Ayağının üzerinden geçiriyor. Bu sefer burada bir sinyal alıyor cihaz.
He.
Geriye çekiliyor. Bakıyor. Gene sinyal yok. Ondan sonra ayağını atıyor. Sinyal verdiriyor cihaza. Bu sefer tekrar geri çekilip aynı noktaya bakıyor. Aslında evet cihaz zaten bir metal algılıyor ama ayağındaki metal algılıyor. Ayakkabındaki metal.
Yani, yani orada
Dolayısıyla bu sefer bakıyor ya diyor burada hiçbir şey yok. Niye bu sinyal veriyor diyor. O yüzden arazide gezerken mümkün mertebe böyle çelik burunlu botlar giymeyin.
evet.
Yani temiz metal olmayan malzeme kullanın ki o zaman yanılma payınız daha az olur. Yani olmaz bile.
Aynen.
Cep telefonları özellikle.
Aynen de.
Cep telefonlarınızı mümkün mertebe yüksek noktalarda tutun. Çünkü bu bobinler sadece e, sadece aşağıdan algılamıyor.
Üstten de aldı.
Tabii yukarıdan da algılıyor bu şekilde.
Evet.
Üstten de algılıyor. Dolayısıyla tabii kolundaki saati görüyor şu an, görüyorsunuz.
Şu anda kolundaki saat aldı. Evet. Evet.
Tamam.
Evet.
Yani dikkat edeceğiniz noktalar bunlar.
Tamam.
Ee, ne demiştik? Zaten e, diğer metallerde biliyorsunuz onu göstermiştim.
He.
E, tutun şöyle. Ne yap? Tabii şu an ayrımdayız. Ne, ne diyordu? Bakır, bronz, gümüş tarzı bir metale denk geldiği zaman kıymetli diyecek.
Kıymetli. Kıymetli.
Eğer altına denk geldiyseniz, bir altın kütlesine denk geldiyseniz direkt ona zaten altın diyecek. yirmi dört ayar olması gerekiyor.
yirmi.
on dört ayar altında bunu deneyemezsiniz.
Hmm.
Tamam mı?
Tamam. Bir ikincisi e, bunlar en son e, şey ne kadar şey derinliği?
Başka. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, benim bizzat kırk altmış bir metali üç metrede tespit ettim.
Bizim Sivas'taki test alanında benim kendi yaptığım e, test alanında kırka altmış ya da elli altmış olan bir elli altmış olması lazım yanlış hatırlamıyorsam bir metalim var. Onu ben üç metreden net bir şekilde ayırt ediyorum, şey görüyorum ve ayırt ediyorum.
He.
Ama o metal şu an yaklaşık kapatılalı, e, kapatın evet cihazı.
Kapatayım mı?
Kapatılalı o metali gömdüm yaklaşık yedi ay falan oldu. Üzerinden bir sene, bir buçuk sene geçsin o metali ben e, yüzde ellilerinden göreceğim. Şu an yüzde yirmilerinden görüyorum sinyal olarak.
He.
Sinyal şiddeti olarak. Ama o metalin üzerinden bir buçuk yıl geçtiği zaman ben onu yüzde artık ellilerinden göreceğim ve cihaz net olarak ayıracak. Yani burada e, aslında izah etmek istediğim olay şu. Metalin toprakta, metalin büyüklüğü ve toprakta kalma süresi önemlidir ve duruş açısı.
He.
Örnek veriyorum. kırka altmış bir metali, kırka altmış metali düz değil de üç metreye dikine koyduğunuz zaman bu cihaz görmeyecek.
He. Bir forma şekli de önemli.
Tabii. Evet, örnek veriyorum. Arazide arama yapıyorsunuz. Bir tane tek para. otuz santimde veya yirmi santimde. Eğer para düz duruyorsa cihaz daha kolay görecek. Bütün cihazlar için geçerli. Onu daha kolay görecek. Ama para dik duruyorsa cihaz görmekte zorlanacak.
Görmez.
Evet.
Aynen, aynen.
He.
Yo, şey, şey çok güzelmiş.
Yani.
Bu kullanımı çok güzelmiş. İnşallah biz de bunu düzgün kullanarak.
Yani biraz tecrübe edin. Dediğim gibi o kabloyu da lütfen e, buraya düşürmeden e, çok sıkı olmamak kaydıyla şöyle hafif e, şeylerden saracaksınız.
Tamam. Az daha, az daha sorarız kendisini.
Evet, bu şekilde. Ondan sonra da zaten gerisi siz de sizin tecrübe ederek öğreneceksiniz birçok şeyi.
Yani.
Yani benden bu kadar. Nasıl, bu hizmetten memnun musunuz?
Çok memnunum.
Evet.
İstanbul gibi bir yerden Türkiye'ye kalkıp da gezmek, sattığın ürünün arkasında durmak çok güzel bir şey.
Evet. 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 Yani ben inan şehir şehir geziyorum. En son Urfa'nın Viranşehir'deydim. Oradan e, Siverek'teydim. Siverek'in mezrasındaydım bir de. Yani gittim orada e, kullanamayan arkadaşlara gene yardımcı oldum. Orada çok üşüdüm, o ayrı konu. Soğuktu, kar vardı.
Heh.
Ama e, azimle, ısrarla ben onların eğitimlerini verdim, öğrettim. Onlar da yanlış kullanıyorlarmış. E, ilk cihazı kullananların zaten bu tür sıkıntıları yaşıyorlarmış.
Yani yaşımız kırk beş oldu.
Aha,
Biz ilk defa bir e, böyle bir işe şey yaptık.
evet. <laughs> Hayırlısı olur inşallah.
Ama yani bunun işinden peşinde de ekmek, e, bunun bundan da ekmek yeme amaçlı değil. Bu benim hobim.
Evet, anladım.
Müsait olursam, boş olduğumda evimde oturacağıma çıkıp gezme amaçlı.
Evet. Oz, evet.
Ama bir arabayı satma, arabayı herkes satar. Bu cihazı herkes satar.
Evet.
Bunun önemli olan arkasında durmak. Servisli, servisli önü kazandırır bunu.
Evet. Yani bunu Uğur Elektronik'ten başkası yapar mı sizce?
Yok.
Yapmazdı. Çünkü yirmi bir yıllık bir firma.
Ben çok araştırdım.
Ee, evet, evet,
Ben çok araştırdım. Bu cihazı almadan önce, ha parasında bir şey var mı? Yok. Parası çok önemli bir şey değil.
evet, evet,
Araştırdım.
En güvenilir olaraktan Türkiye'deki bayi olaraktan, üretici olaraktan Uğur Elektronik'i gördüm.
Evet, Allah razı olsun. Biz de inşallah o güveninizi hiçbir zaman sarsmadık, sarsmayacağız da.
İnşallah.
Yani gelip kilometrelerce yol yapıp geliyoruz. Burada e, bu eğitim normalde şimdi izleyiciler on beş dakikalık bir eğitim olarak görüyor ama bunun öncesinde eğitimler veriyorum, anlatıyorum cihazı.
Evet.
Ondan sonra video aşamasında e, en son noktasına getiriyorum.
Evet.
E, Rabbim inşallah denk getirir Arif abi. Olur mu?
İnşallah.
Aha.
İnşallah artık kısmet.
Yani evet, değerli Uğur, Uğur Elektronik ailesi, Gaziantep'te de bir eğitimim daha sona erdi.
Kısmet.
Bugün cumartesi sokağa çıkma yasağı vardı ama benim izin belgem var. O izin belgesiyle ben çıkıp yine e, müşterilerimizin, abilerimizin, dostlarımızın, kardeşlerimin yanına geliyorum. Gene de e, eğitimlerini veriyorum. E, diğer lokasyonlarda, diğer eğitimlerde inşallah görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.
İyi günler.